İnternette bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bakın bak size şimdi bir şey söyleyeceğim. İnternette ne oldu biliyor musunuz bu gece yaşlı bir amcanın videosunu bana izlettiler. Ne senin baban amcan. Ve aleykümselam ve aleykümselam çok güzel dualar ediyor. gözleri görmüyor ama Allah ondan razı olsun kızlarım dedi ki ya böyle böyle baba böyle bir şey var saatte gece 12.20 geçiyor ben dedim ki arayacağım dediler ki ya baba dediler bu saatte aranır mı yaşlı amca şimdi yatmıştır filan dediler dedim yok ben arayacağım madem ki o bana böyle dualar ediyor ben onu bu saatte aradığımda o kalkardı ve 12-20 geçe aradım. 90 yaşında. Her şeyi görmüş. Ruhen görmüş. Gönülden görmüş. 5 tane yavrusu var. Bir erkek, 4 kız. Nireden nireye diyor. Ben diyorum ya. Baktım o da aynısını söylüyor. Nireden nireye. Ordulu. Fatsa. Kabakdağ köyünden. Mahmut Eraslan amca, aradım hal hatırını sordum, tabi bana hayır dualarını yaptı, ondan sonra yengemle de biraz konuştu. maşallah, ondan da hayır dualarını aldık, Rabbim tabi kendilerinden razı olsun, şifalarını versin inşallah, uzun ömürler nasip etsin, İşte birileri bize Pensilvanya'dan beddua ediyor, Ama Mahmut amca gibi milyonlar da bize dua ediyor. Ben Mahmut amcayı bugüne kadar görmedim. O da beni görmedi. Ama gönüller konuşuyor gönüller. Şimdi şöyleyse o Allah velisi. orada orada duracak. <laughs> orada duracaksın. Bana göre Tayyip Bey'den ikinci Fatih. Evet doğru söylüyor Namze katılıyorum. Evet. Bugün söyledi ki ben Muşey dedi Fatih dedi gemi denizin üstünden yüzdürdü ben treni denizin altından geçirdim. dedi. Evet. Bu mesela, bu herkese nasip olmaz. Evet. Niye olmadı şimdiye kadar? Evet. Olmaz. Bugün söyledi. İyi adam yani. Fatih Sultan dedi. Gemiydi, depeden depeye sürdü yaptı. Denize indirdi Halice dedi. Ben denizin altına yan girdim dedi. Bu sefer İstanbul'da dedi. Sis oldu, gemiler durdu dedi. Günde 300 bin kişi o şeyin altından geçti. Marmara ee, Marmara'yla. Öyle babam. <laughs> Vallahi böyle Allah sevarlar mı? Daha ne yapsın Tayyip Erdoğan değil mi? He? Daha ne yapsın? Hırsızlık Bilmiyorum. yaptı diyorlar ama. Ha? Hırsızlık yaptı diyorlar. Hırsızlık, hırsızlık, hırsızlık. Bana bak. Siz zeki insanlarsınız. Bu Tayyip Erdoğan 6 bir hükümet değil Tayyip Erdoğan 12 seneden beri Türkiye'ye hizmet veriyor. Yani sökülüp bu sene mi yaptı? Var mı böyle bir evet. şey? Bu Allah veren, dalı veren Kürt mühendisi ne böyle? Bu muhalifeti şeytanların hazırladığı bir proje. Evet. Yani, Yok böyle bir alıp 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 şey. Kim bunu ha, kim yaptı? Ben, Baba, para babaları yaptı. Şey şey, evet. Beş, on milyon lirada evet. masraf O para oraya sakabilmişlerdir. Evet. Uh -huh. Hocaya ne diyorsun? Ha? Hocaya? Fethullah Gülen Hoca'ya. Benim kulağım ağır uyuyor. Böyle bir yanlış konuşuyor. Fethullah Gülen Hoca'ya diyorum. Ona ne ba, diyorsun? O, ha onu da söylüyorum. Şimdi. <laughs> bana göre de, Benim kişiyle görüşüm. Ben Fethullah Hoca'nın tehlikeli olduğunu 5 yıldan beri biliyorum. Fethullah Hoca'nın amacı Türkiye'yi teslim etmek idi. Ben bunu 5 yıldan beri bekliyordum. Evet. Bekliyordum. Ha güne bugün Tayyip Erdoğan güne söyledi şimdi. Bana bekliyoruz diyormuş. Bana dünya ben dua ediyor, bana yeter dedi. Evet. Şimdi sen beni niye çok konuşturuyorsun? Ben çekiyorum seni, kaydediyorum. He? Tay, kaydediyorum. Tayyip Erdoğan'a gönderirim belki bunu. Evet. Göndereyim mi? Kime? Tayyip Erdoğan'a. Ben Tayyip Erdoğan'a mektup yazdım, selam kelam yazdım ama cevabını alamıyorum. alamadım. Alamadın mı? <gülüyor> <gülüyor> belki buna yazar ya. Ha? Gelsin bir görsün, ziyaret etsin seni. Ben onu bana yamam. Öyle mi? Türkiye'nin bana. Bana. Allah uzun ömür versin. Zıvan. Tayyip Erdoğan Türkiye'nin en az 15'in ihtiyacı var. Evet. Türkiye'nin varsa sizden versin. Evet. Yoksa. Nerede nere? Evet. <laughs> Sen eski iktidarları da hatırlıyorsun değil mi? He? Menderes'i hatırlıyor musun? Mu? Oo. Menderes'in idamında şöyle söyleyeyim sana. Bana bak ya. <laughs> ya belki içinizde e, AK Parti muhalif olur ama yaşadığımı söyleyeceğim ben. Evet. 1956'da evet. ben askerden gittim. Evet. 1962'de evet referanduma gittirir. Mendeş asalım mı aslında? Evet. Bana kar seçim kartı geldi. Oyumuzda kılıçya kullanıyoruz. Oraya çıktım. Şimdi azıcık onu istemiyorum ama. <laughs> bu Halk Partisi'nin hotlardır. Oraya çıktı. <laughs> Halk Partisi'nin topları orada. <laughs> Masa başında. Ben kartı verdim. Zarf aldım. Hücreye girdim. Evet var, hayır yok. Evet var, hayır yok ya. Evet var, hayır yok. Çıktım dışarı. Attım kaldırdım dert onlara. Niye dedi böyle yaptın? Sandım. Dedim siz seçimi yapmışsınız dedim. Seçime gerek yok. Anladım. Allah neyse neyse. Şimdi şöyle de söyleyeyim. Belki çok konuştum. Çok bu cool. halk basit özalı yedi. Evet. Ecevit'i de yedi. Evet. Mendeba ama bu şey, Ezvan da bazen de kaldı. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Yiyemezler de Merdoğan'ı. Yiyemezler. <gülüyor> Yiyemezler. Göçenle <laughs> <laughs> <Yiyemezler. gülüyor> buraya atıyor. <laughs> Öyle değil mi? <laughs>